Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Videoma geçmezden önce emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Demet Özdemir ile Oğuzhan Koç çifti Zeynep Bastık ile Tolga Akış'ın düğününe katıldılar. Sosyal medyada birbirinden renkli görüntüler yayınlandı. Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç çiftinin birbirinden muhteşem görüntülerini bir araya getirerek sizler için sunuyoruz arkadaşlar. Herkese iyi seyirler.